Petmekan T V'ye hoş geldiniz. Ben Emrah. Ee, bugünkü videomuz e, internette satılan sahte kedi ve köpek mamalarıyla alakalı olacak. Daha önce bu videonun uzun versiyonunu çekmiştik. YouTube kanalımızdan seyretmek isteyenler seyredebilirler. Bunu kısa bir hatırlatma videosu olarak düşünelim. İnternette inanılmaz derecede sahte mama satılıyor. Evet, özellikle pazar yerlerinde oluyor bu. Çünkü bir şahıs, e, çünkü bir şahıs firması kurup internetten ticaret yapmak pazar yerleri üzerinden çok kolay. Karşınızda da bir muhatap bulamıyorsunuz. Adam size satış yaptıktan sonra işte bu sahte mama olayı ortaya çıktıktan sonra şahıs firmasını kapatıyor. Gidip başka bir şahıs firması açıp e, satışlarına başka şahıs firması üzerinden devam ediyor. Burada aslında dikkat etmeniz gereken bir iki tane önemli unsur var. Alışveriş yaparken yani nelere dikkat etmelisiniz? Bir kere fiyat çok önemli. Yani beş yüz liralık bir mamayı üç yüz elli liraya buluyorsanız burada kafanızda çok yani kocaman bir soru işareti oluşması gerekiyor. E, alışveriş yapacağınız firmayı internet üzerinden hakkında şikayet var mı yok mu diye araştırabilirsiniz. Çünkü inanın o kadar basit ki sizin aldığınız mamanın paketi bir ambalajda yapıldı ve bu ambalajın kopyasını yapmak çok kolay. Dolayısıyla e, bu videomuzu kısa bir video olarak lütfen e, seyredin. Uzun versiyonu dediğim gibi YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. E, çünkü canlılarımız bizler için çok önemli. Ne olduğu belli olmayan e, sahte mamalardan onları korumamız gerekiyor. Çok basit. Bizden alışveriş yapın demiyoruz. Bu işi gerçekten layığıyla yapan bir sürü firma var. Alışveriş yapacağınız e, fiyata dikkat edin. on lira aşağısı on lira, yani yukarısı olabilir. Ama kalkıp da beş yüz liralık bir mama üç yüz lira, üç yüz elli lira, dört yüz lira oluyorsa burada çok büyük bir soru işareti oluşsun kafanızda ve muhakkak internetten alışveriş yapacağınız firmayı canlılarımızın sağlığı açısından Google'da bir yazın. Bu firma hakkında şikayet var mı yok mu? Feedback ne? Müşteriler memnun mu? Kargosu hızlı mı? Koliyle mi gönderiyor? Çuvalla mı gönderiyor? Google aslında burada bizim için e, çok önemli bir kaynak. Petmekan şikayet ya da işte X firma şikayet, e, bunları okuyalım. Üşenmeyelim lütfen bunları ya okumaya. Çünkü işin sonunda canlarımızın sağlığı var. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. E, bize abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Zili de açarsanız güzel olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.